Her fırsatta ayrılık iddialarını sert bir dille reddeden ünlü çift, Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'dan yeni pozlar geldi. Ünlü çift, 7. evlilik yıl dönümlerine özel yaptığı paylaşımla adından söz ettirdi. Neslihan Atagül paylaşımın altına, "Tanrı'nın bana verdiği en güzel hediye" ifadelerini kullandı. Kadir Doğulu ise eşinin bu paylaşımına karşılık kendi de sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. Doğulu, "Uğurlu 7, gün gibi, gece gibi, nefes gibi, su gibi seninle olmak, her şey için teşekkür ederim" ifadelerini kullandı. İkili yeni yatırım işine girişti. Girne'de milyonluk bir evi beğendi. Ünlü çift, çıkan boşanma haberlerinin ardından defalarca beraber mutlu pozlar vererek evliliklerinde bir kriz olmadığını göstermiş oldu. Güzel oyuncu, ihanet dedikodularına kulak tıkayıp kendisi gibi oyuncu eşine arka çıktı. 7. evlilik yıl dönümlerini kendisiyle kutlayan ünlü çifte, Murat Dalkılıç, 7. yıl dönümlerini benimle geçiren bu koca yürekli çiftimize teşekkürlerimi bir borç bilirim diyerek paylaşım yaptı. En güncel en yeni haberler için takipte kalın, abone olmayı unutmayın.